Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün ilk defa kendi evimden size <laughs> sesleniyorum.
İşte.
Evet. Önceki videolarımda ısrarla bahsetmek istediğim ders kitaplarım vardı. Ben bu yüzden bugün tamamen ders kitaplarım var. Hani 89.35 puanı hangi kitaplardan çalışarak aldım, nasıl yaptım? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kitaplarımı göstermeyi düşünüyorum bugün.
Kapımazlı ülkesi.
Bundan önce hepinize iyi günler diliyorum ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala abone sayım çok çok az ve benim <laughs> abone sayısına çok ihtiyacım var. Buradan konuştukça ben de rahatlıyorum.
Bebeğim beni, evde bebeğim.
Siz de umarım beni dinledikçe bir hemfikir oluyorsunuz, bir şeyler düşünüyorsunuz. Şöyle yapalım, böyle yapalım vesaire. Size yardımcı olmak adına bugün de size kitaplarımdan bahsedeceğim.
Benim bebeğim
Ben 2018 KPSS için hazırlık yapmıştım ama çalışamamıştım.
bu sana olan.
O nedenle ben ekstra bu yıl çok kitap aldığımı fazla kitap almadım. Alt daldan çalıştım. Zaten bakın size göstereyim. Bu benim önce hangi kitabım? Tarih kitabım. Kendisinin pek hali iyi değil artık. <laughs> Şöyle şöyle şöyle. Baya baya bir kendisinin hali iyi değil. Şöyle göstereyim. Beyza'dan kaynaklı kitap biraz yıprandı. Her çalışmamdan sonra anne ben de okuyacağım, ben de okuyacağım. Ben de eline veriyordum mecburen, yoksa durmuyordu. Olabildiği kadar beraber hallettik gibi diyeyim. Kitabı biraz düzelttim. Şuraya geçeyim. Sonra şu kitaptan çalıştım. Coğrafya. Az önceki tarihte bu coğrafya.
İşi elli bir şey.
Evet. Ver bana onları.
Şimdi içeride kapı.
İşte ekstra şundan biraz destek aldım. Yargı Yayınları. Yine aynı şekilde bu. Gel bunu da ver. Heh, ya, bu da aynı şekilde. Bu da Yargı Yayınları'nın. Şunlar. Hepsini çözdüm ben bunların. Destek aldım. Bunların tamamından. Onu da ver bebeğim.
A
Tamamından destek aldığım kitaplar bunlar. Ekstra. Bir dakika. Şunları göstereceğim.
işte
Göstereyim. Şunlar da benim işte PEGEM kitaplarım. Türkçenin tamamını bundan çalıştım.
kap bunu de alsana anne bunu anne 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 anne
Ve ekstra her gün 20-30 tane paragraf çözdüm. Ekstra bunun dışında <laughs> bundan da destek aldım. Kendisinin pek hali iyi değil artık. Bu da tamamen kızımdan kaynaklı.
anne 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 bunu al.
Çünkü bu kitap biraz... Bir dakika, bir dakika. Çünkü bu kitap baya baya böyle resimli. Haliyle Beyza'nın çok hoşuna gidiyordu.
Ve bu dendeki bunu al.
Öyle olunca ben de sürekli eline veriyordum. İşim bittikçe sen de bak diyordum.
Bunu da.
Onun dışında... Dur, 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 dur. Bekle, sırayla göstereceğiz. Bekle. Bekle.
Anne ben okuyayım.
Oku, sen oku. Bu da benim defterim.
İşin alırım.
Buradan da böyle bazı tarihte daha çok kalıcı kalsın diye kafamda şöyle yazmış olduğum notlar var. Şöyle göstereyim.
Ve buradan da
Baya baya <laughs> sistemli çalıştım. Çünkü yazarak daha iyi kafamda kalıyordu. Şöyle gösterebilirim. Bu böyle böyle not alarak çalışabilirsiniz. Çünkü tarih için bu çok çok iyi oluyor. Ben mümkün olduğu kadar not almaya da çalıştım. Okumaya da çalıştım. Böyle not da aldım. Size de bunu tavsiye ediyorum. Ekstra gelelim. En önemlilere mi diyeyim? Artık son tekrarlama mı diyeyim?
benim mi?
Şunları ben son bir ay önce aldım. Sınavdan bir ay önce. Şunları böyle toptan mı göstersem bir dakika. Şöyle vatandaşlık ve tarihini önce göstereyim.
Bir meyve.
Bakın şöyle.
Benim hocamın şu kitapları. Hem özet kitap oluyor. Şöyle biraz içeriğini de göstereyim. Bakın böyle tek tek konu da var. Bir dakika. Ha. Şöyle bir konuyu size üstten okutuyor.
Ben de bakacağım.
Hani böyle tekrar yaptırıyor.
Ben de okuyordum.
Arkasından da 2-3 tane test onu siz destekliyorsunuz.
Şey tamam. Şey okuyordum.
Bu çok çok iyi oldu benim için. Çünkü son bir aylık tekrarımı bundan da yaptım.
İyi bir şey. Burada kaynaşıyor burada.
Ekstra bunun vatandaşlığı var.
İşi kan geldiler.
Yine ben bütün derslerini aldım.
Öyle bir şey.
Matematik, geometri, Türkçesini ve tabii ki coğrafyasını.
Bana
Bunları son bir ay ben bitirdim.
şey olmadı ben.
Bunların çok büyük desteğini gördüm. Kesinlikle bunları size son bir ay tavsiye ediyorum.
Ben de olmadı ben şey.
Hem tekrar oluyor. Evet, <laughs> hem tekrar oluyor. Hem de daha iyi pekişiyor konu.
Ya ama şayet ittik.
Evet. Ve gelelim <laughs> ana kitaplarından birine.
Bir kitapıma.
Bunu son 2 ay çalıştığım bir kitap kendisi.
Bu şu onları
Keşke daha önce... <laughs> Evet, <laughs> daha önce alsaymışım dediğim kitaplardan biri. Çünkü zaten bunun videolarını izlediğinizde, ekstra bir de bu kitaptan çalıştığınızda size yetiyormuş.
topladı.
Onu fark ettim. Ben bunu geç almış bulundum biraz. Çünkü öncesinde bayağı bayağı video izlemiştim zaten. Gereksinim duymadım ekstra. Ama bundan da şey yaptım.
Dumeme şimdi öde peşin tıkları eşimi anne bir tıklını işi
Tekrara başlamıştım. Diğer sonrakilerinden, az önce gösterdiklerimden de <laughs> evet. Ekstra bundan da tekrar önce bundan sonra diğerlerinden kaynak olarak çalıştım.
bunlar da
Benim çok büyük bir tekrar oldu. Evet, şu an size kitaplarını gösterdim.
şeyde burada
Gel kucağıma. Heh, gel. Hadi birazcık da sen konuş.
annem
Ne yaptık biz? Ders çalıştık mı?
ha?
Evet. Şu an biz kendi evimizdeyiz artık. Ben artık elimden geldikçe kendi evimde videolarımı çekmeye devam edeceğim.
Anne top okuduk mu?
Onun dışında ben size bir de <laughs> yeni bir haber vereyim.
İçime de edi.
Ben 2 yıllık bir bölüm okuma kararı aldım.
Ama da annesini tına işi topları işini abadım kokudum.
Çünkü buradan atanırım, atanmam korkusu içime girdi. Bu nedenle ben de YKS'ye girip 2 yıllık bir bölüm yazmayı düşünüyorum.
Üstüne okudum.
Oradan en azından daha yüksek bir puan alabileceğimi düşünüyorum.
Elle bama yedik bulduk.
Şimdiden, yani en azından şimdiden ikinci tercihte atanamadığım takdirde tekrardan başlayacağım.
Elle şede saç geldi buraya. De geldik öyle balım bum geldik.
Haliyle yetişeceğini düşünerek ön lisanstan KPSS'ye girmeyi düşünüyorum.
Abalı geldik öyle.
Bu yüzden kendime YKS için bazı kitaplar aldım.
Bir şey de anne geldi.
Yani çok aşırı çalışsam mı çalışmasam mı diye çok kararsız kaldım ama sonradan vazgeçtim ve Türkçe matematik çalışmam gerektiğini fark ettim.
Baba geldi öyle. Bu şu.
Bu yüzden bazı kitaplar aldım. Ben bunu sizle paylaşmak istiyorum.
Ben.
Gel bunları da gösterelim mi?
Hadi.
Haydi önce hangisini gösterelim? Ama dur, önce bunları gösterelim. Bekle, acele etme.
Hadi.
Önce bu paragraf için söyleyeyim. Paragraf için aldığım kitaplar bunlar. Bu ikisini aldım.
Bunlar iki tane.
Önce malum ben çok <clears throat> iyi yaşa, sağlıklı. Gel buraya.
Buraya top var.
Öncelikle ben daha önce <laughs> bizim zamanımızda diyeyim YGS vardı.
Ve de bir tapardı tüylerde.
Siz bunu tapadık mı?
Evet, onu da çalışacağım, aldık.
Ben de okuyayım.
Tamam. Bunları yeni aldığımız için kızım biraz heyecanlı.
Aldı idi.
Kitapları çok böyle nasıl diyeyim, böyle gözü var. Belli o da çalışmak istiyor. Ama ben ona da bazı kitaplar aldım.
Tabii taplası çok güzeldi.
Onu da göstersem mi diye düşünüyorum ama bir sonraki videomda kızımın kitaplarını da göstermek istiyorum.
Anne bak taplası var.
Bugünlük size sadece göstereceğim YKS sınavı için aldığım kitapları göstermek istiyorum.
Ne? Evet ama da başı taplı işini.
Ben bunları uygun gördüm. Umarım beğenmişsinizdir diye düşünüyorum.
Bunun taplası da şey bana.
Öncelikle ilk kitabım bu. Beyza beni çok dağıtıyor. Vallahi ne dediğimi unutuyorum. Sonra şu kitabı aldım.
Bunu aldım.
Bilimsel metinlerle desteklenmiş diyor. Bunları bence paragrafı çözersem benim için yeterli olur diye düşünüyorum.
Bunu da aldım.
Ekstra aldım.
Bunu da bunu da aldı.
Bir dakika, bir dakika. Tamam, önce bunu ver bana. Heh.
Bunu onu aldı.
Bu kitabı aldım TYT için. Aynı zamanda ben videolarını da izlemeyi düşünüyorum bu kitap için. Çünkü benim için matematik malum pek iyi geçmemişti.
Kapı içeri.
Ben sıfırdan bir nevi başlamış gibi olacağım. O yüzden bundan çalışacağım, başlayacağım.
Bunu uçan idi.
Ekstra bunun yanında aldığım şu kitap var.
Toplaşan idi.
Soru Bankası. Bunu da destekleyeceğimi düşünüyorum. Video, kitap, artı soru bankası.
Ve bunu da mişi.
Ve ekstra bunu aldım bir de. Matematikte çok zayıf olduğum için şöyle bir soru bankası aldım.
Bunu da aldım.
Kitaplar sanki taştan <laughs> görünüyor oradan.
Bir okulda açıyor.
Şu an onu fark ettim. Söyleyeceğim söyleyeceğim sırası gelmiyor. Ama ben anlaşılır olduğunu düşünüyorum.
Bir ama işi buradan adı açıyor.
En azından ben bunları kendim için uygun gördüm. Bir de şu kitap. 10 tane denemesi varmış matematiğin. Ben bunları çözdüğüm zaman benim için yeterli olacağını düşünüyorum.
Ben okuyacağım. Anne sen ben okuyacağım.
İnşallah benim için yeterli olur.
Anne ben.
Tamam, al bunları sen oku. Al. Şuraya koyalım.
Ama sen
Umarım sizin için iyi bir video olmuştur.
kaçayım. Sen bu da tapın içine.
Sıkılmamışsınızdır. Ben bugün çok iyi video çekemedim.
De elle.
<laughs> Verimli olmadı çünkü benden çok Beyza kitap tanıtımı yaptı.
Tuttun içi.
Şimdiye kadar beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.